Bütün toplumlarda gelişmiş, az gelişmiş, kalkınmış hepsinde bir vergi konusu var. Çünkü kamu hizmetlerinin kaynağı halktan toplanan vergilerdir. Ee, bu konuda da tabii ki önemli olan bu verilen vergilerin e, kamunun menfaatine, e, ülkenin hayrına kullanılmasıdır. Ülkemizdeki son yıllarda yaşanan gelişmeler hem bu vergi toplamada çok önemli mesafeler kat ettiğimizi hem de bu toplanan vergilerin hepimizin ihtiyacına yönelik olarak, hepimizin ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak iyi şekilde kullanıldığını gösteriyor. Ee, bu hep birbirini destekleyen iki olay. Vergiler vatandaş tarafından görülürse ki evet vergilerimiz hayırlı amaçlara kullanıyor, vergi veren de daha gönüllü, daha ilgili olarak bu meseleye sahip çıkıyor. Ee, Türkiye'mizde gelişmesiyle birlikte e, vergisinde de önemli mesafeler kat etti. Bunda tabii önemli olan vergi barışıdır, vergi adaletidir. Herkesin imkanlarına, kazancına, gelirine göre e, pay almasıdır, e, vergiye katılmasıdır. E, vergi adaleti konusunda belki başka şeyler söylenebilir ama neticede e, devletlerin hizmetlerini yürütmesi anlamında vergi de şarttır. E, Giresun'umuzda e, ciddi anlamda, tahsilat anlamında iyi durumdayız. Tabii gelirlerimizin artmasıyla oran, doğru orantılı olarak vergilerimiz de artıyor. İnşallah daha fazla kazanırız, daha fazla devletimize vergilerimizi de veririz. E, tebrik ediyorum. Başta e, birinci olmak üzere dereceye giren, giremeyen, bütün vergi veren mükelleflerimizin en küçüğünden en büyüğüne e, gerçekten önemli bir e, ne diyelim, önemli bir fedakarlıktır. İnsanın cebinden parasını çıkarıp da bir kısmını devlete, millete, evet bu benim vergimdir, al, al ey defterdarlık vergi dairesi bunu e, kullan diyebilmek gerçekten baba yiğitlik ister. E, dolayısıyla vergi veren bütün vatandaşlarımızı tebrik ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Ve bizim için de tabii önemli olan kamu e, gücünü kullanan, kamu kaynaklarını kullananlar açısından da e, önemli olan bu toplanan vergilerimizi en iyi şekilde kuruşuna kadar e, harcayabilmek, değerlendirebilmek ve bunun hesabını da her zaman, her yerde, her şartta verebilmektir. Bu konuda da bütün e, kamu bürokrasisini de daha dikkatli, daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Hayırlı olsun vergi haftamız.
Evet, onu
Evet.
Satranç takımı.
Öyle mi?
Ve iki tane yapıyor.
Öbürleri var, oturun arkadaşlar. Sandalye var. Orada çayımız var. Burada buyurun.